İyi ki geldin sevgili. Şubat ayazlarının ürperttiği tenime ılık bir nefes gibi. İyi ki geldin de gördüm en sevileni. Kelimelerimin büyüsü bozuldu yüreğime sen düşeli. Kuramıyorum adının geçmediği cümleleri. İyi ki geldin sevgili. Kara gözlerini gördüğüm cansız hayalini ömrümün yol haritası seçtim. Seninle el ele yaşamalıyım güneşe yürümek deneyimini. İyi ki geldin sevgili. Duymadığım bir boyun kokusundan etkilenmek, etrafta martıların uçması, deniz kokusu gelmesi burnuna yosun tuz karışımı ve özlemek bunu deli gibi. İyi ki geldin. Ait olmanın sahip olmaya galibiyeti. Alacakaranlığın şafağı selamı, duanın kabulü, kaderin gülümseyişi gibi. İyi ki geldin sevgili. Geldin, dağıttın benliğimi. Sıla'ya hasretim bitti. Evim, sokağım, mahallem, vatanım gibi. İyi ki geldin.